Hemen gidin ve şu tembel çocuğu uyandırın.
Efendim, denedik ama uyanmıyor.
Denedik ama uyanmıyor nedir? Hemen uyandıracaksınız. Sizin göreviniz bu. Hemen uyandırın gelin.
Ben gitmem. Ben hiç gitmem.
Ya ben...
Sen git, sen git.
Aranızda tartışıyor musunuz? Gidin biriniz uyandırın gelin. Peki efendim. Ben şimdi ne yapacağım? Bana kaldı hepsi. Şimdi bana kızacak. Tekrar baştan. Aa, girsem mi acaba girmesem mi? Yok ya, ben bunu yapamam. Çabuk gelsin. Peki efendim, hemen hemen çağırıyorum. Ay korkunun ecele faydası yok. Çağırmam lazım. Çağlar Bey. Çağlar Bey. Çağlar Bey. Çağlar Bey bakar mısınız?
Ne var? Ne istiyorsun? Rahatsız etme demedim mi beni? Gidin, rahatsız etmeyin beni. Yatacağım, uyuyacağım ben.
Ç- Çağlar Bey lütfen. Babaanneniz çağırıyor sizi.
Yatacağım dedim. Sus, karışma. Çık odamdan. Çık, defol.
Ben biliyordum böyle olacağını işte. Bana kızdı. Şimdi hanımefendiye nasıl söylerim bunu? Efendim. Ne oldu? Efendim e, Çağlar Bey.
Şimdi yandı. Bence de biz kurtulduk işte.
Çağlar Bey uyanmıyor efendim. Ne yaptıysam uyandıramadım. Öyle mi? Ben uyandırırım o zaman. O şimdi, o şimdi görür. görür. Çağlar!
Çağlar Bey şimdi yandı.
Siz niye bana yardımcı olmuyorsunuz?
Bizi ilgilendirmez. Biz burada korumayız sadece.
Ee korumayız diye.
Can güvenliğimiz yok bir kere Çağlar Bey'in yanında. Mal değiliz sonuçta.
Of, sizin yüzünüzden kaldım.
Aslında ben sana tam yardımcı olacaktım ki.
Ee?
Sonra işine karışmayayım dedim. He he korktum demiyor da <laughs> Çağlar Bey'den.
Kalk lan şımarık çocuk!
Babaanne, babaanne ne oldu?
Ne şımarıksın sen? Çabuk hazırlan. Çabuk.
Of babaanne tamam. Hiç rahat uyku uyumayalım zaten.
Çabuk. Bekliyorum seni. Çıkıyorum şimdi. Hanımefendi, dilediğiniz bir şey var mı? Hayır, bir şey istemiyorum. Bugün hava yağmurlu. Dışarıda çıkamayacağız zaten bu gidişle. Evet efendim. Bugün hava yağmurlu.
Daha gelmedi. Şimdi birazdan hazırı biz işiteceğiz.
Aynen. Çağlar çabuk uyan. Her gün Çağlar Bey yüzünden biz azar işitiyoruz.
Senin üzülme. Yakında bu durumdan kurtaracağım seni.
Nasıl kurtaracakmışsın ki?
Senin çalışmana gerek kalmayacak. Ya bu adam sana aşık.
Ne?
Ne diyorsun?
Yo öyle bir şey yok. Niye yalan söylüyorsun lan? Kes sesini. Tamam tamam. Alınma. Bir şey demedik.
Ne oluyor burada? Niye dikiliyorsunuz karşımda? Çekilin önümden. Size akşam demedim mi ben?
Efendim, babaannenizi durdurmak imkanı yok.
Ben akşam size söyledim. Bir şeyi yapamadınız ya. Nasıl insanlarsınız? Çekilin önümden.
Buyurun efendim.
Babaanne.
Ne var şımarık?
Babaanne.
Al işte. Kabak bize patladı.
Evet bize patladı. Çabuk gel kızım. Geliyorum efendim.
Babaanne biz bugün dışarı çıkacağız.
Ne dışarısı? Yağmur yağıyor. Hiçbir yere gidemezsin. Bu havada da araba kullanamazsın. İznim yok.
Babaanne ben kendim için çıkmıyorum ki.
Niçin çıkıyorsun?
Korhan abi için.
Korhan mı? Ne alaka?
Ben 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 ne alaka?
<laughs> Korhan abi kıyafeti yokmuş an, babaanne. Bizim gibi bir evde çalışıp bu adamın nasıl kıyafeti olmaz? Değil mi Korhan abi?
He he.
Ee?
Bir kıza da çıkma teklif edecekmiş. Ben Korhan abiyle biliyorsun abi kardeş gibiyim babaanne. Beraber dışarı çıkmamız lazım.
Oo Korhan.
Buyurun hanımefendi.
Kız arkadaşın mı var senin? Evlenmeyi düşünüyorsundur artık. Yaşın otuz iki oldu.
Evlenmeyi düşünmez olur mu babaanne? Her gün hayaliyle yatıp kalkıyor değil mi Korhan abi? Değil mi Korhan abi?
Öyle miymiş ya?
Öyleymiş. Babaanneme söylerim yoksa Nuran ablaya aşık olduğunu.
Söyleme sakın. Öldürür beni.
O zaman dediklerimi yap.
Ne konuşuyorsunuz siz orada?
Yok babaanne ya. Bir şey konuşmuyoruz babaanne. Ben ona destek çıkıyorum babaanne.
Aferin oğlum. Aferin. Tam seni yetiştirdiğim gibi. Böyle ileride de şirketimizin başına geçtiğinde böyle olmalısın işte. Yanındaki insanlarla arkadaş olmalısın ki daha fazla yükselmelisin.
Evet babaanne. Hepsi bunlar geleceğimiz için babaanne. Geleceğimiz için.
Hadi çıkın o zaman.
Bu ailenin tek geleceğini ben düşünüyorum ya.
Korhan.
Hanımefendi.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hanımefendi. Olmayan bir şeyin de hayrı nereden bilem ya? Olmayan bir şeyin hayrını.
Hadi çık. Çocuğu bekletme.
Peki hanımefendi.
Yandın oğlum. Dışarıda ne yapacaksın sen? Sus lan. Kurtuldun zaten sen. Hmm, bugün hangisine binsek acaba?
Fark etmez efendim. Ama bugün yağmurlu olduğu için babaanneniz bazı araçlarınıza izin vermiyor biliyorsunuz.
Korhan, şu an burada babaannem var mı?
Yok efendim.
E o zaman babaannem yoksa kural da yoktur. Ben buna bineceğim.
Hayır efendim. Olmaz bakın. Beni zor durumda Sunuz. İnin efendim ondan.
Korhan, sen bugün bence Nuran ablayı da al, beraber takılın. Ben tek başıma çıkacağım.
Hayır efendim, e, yapmayın bakın. Beni çok zorunda bırakıyorsunuz. Hanımefendi bana kızacak. Lütfen bana emanetsiniz.
Hadi Korhan, bay bay.
Efendim durun, gitmeyin lütfen. Ben şimdi hanımefendiye ne diyeceğim? Korhan Bey lütfen dönün. Bakın hanımefendiye ben ne diyeceğim sonra?
Hiçbir şey demeyeceksin. Sen de diğer aracı al, biraz dolaş. Eğer dersen bence sen de ben de yanarız. Eğer idare edersen ikimiz de kurtuluruz. Bu kadar basit.
Lütfen efendim, lütfen beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Döneyim o zaman.
Dönüyor musunuz efendim? Teşekkür ederim efendim.
Bizde R yok Korhan.
Efendim ne diyorsunuz? Of, dalga geçiyormuş benimle. En iyisi ben de çıkıp gideyim. Beraber döneriz.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
İşte bu ya, işte bu. Bunu yapmayı seviyorum.
See you in the next life.
İşte bu.
Hemen kaçmalıyım.
Kimse uyandırmadan hemen ben de yatayım. Uyanırlarsa şimdi bana kızarlar. Ne kadar gürültü yapıyorsun böyle? Ama teyze hiç gürültü yapmadım. Hatta çok çok sessiz girdim siz uyanmayın diye. Uyandık işte. Hem sana bakıyoruz hem de seni çekmek zorundayız. Gece gece bizi uyandırıyorsun. Çıldırtıyorsun bizi. Teyze hiç ses çıkarmadım. Yavaşça girdim. Of sus be sus. Seni dışarıya atmamı istemiyorsan bu yağmurda kes sesini. Ka- bana karşılık verip durma. Teyze bir şey yapmadım ki. Sadece eve girdim ama sessizce girdim. Bu sessizce mi oluyor? Aynen bu sessizce mi oluyor? Hem evimizde kalıyorsun hem bizi rahatsız ediyorsun. Ben sizi rahatsız etmedim ki. Çalışıyorum sonuçta. Aa bir de çalıştığın laf ediyor. Tabii bedava mı kalacaktın evimizde? Aynen yediğine say kızım. Ne kadar çok yiyorsun. Bir kere annem sana bu iyiliği de yapmak zorunda değildi. Yine de yaptı. Sen değer bilmiyorsun bence. Değer, tamam mı? Ben mi bilmiyorum? Elimden geleni yapıyorum sizin için. Evin ihtiyaçlarını da alıyorum. Anne şuna bak, iki tane şey aldım diye bu eve kendi bakıyor sanıyor. Git o zaman evimizden. Defol. Aynen git evimizden.
Teyze ben nereye gideyim? Gidecek yerim yok. Siz de biliyorsunuz. Yani benim çalıştığım maaşla da bir ev tutamam zaten. Lütfen. Okulum bitsin zaten gideceğim teyze. Lütfen. Özür dilerim sizi uyandırdığım için. İstemeden oldu teyze.
Hayır, affetmiyoruz. Kızım affetmezse ben de affetmem. Hem de bu kıyafeti sen nereden aldın paçoz? Anne benim dolabımdan giyinmiş.
Hayır. Dolabından giyim.
Kızımın dolabından mı giyindin?
Hayır teyze, onun dolabından giyinmedim ben. Arkadaşım mı hediye etti bu elbiseyi bana doğum günümde? Daha iki gün önce doğum günümdü ya.
Yalancı seni. Çıkar çabuk elbisemi.
Teyze yemin ederim benim elbisem.
Yalan söylüyor. Sen benim kızıma yalancı mı diyorsun? Beni çıldırtma. Benim kızım yalancı falan olamaz. Eğer yalancı diyorsan çıkar gidersin bu evden, tamam mı?
Tamam teyze, çıkarırım elbiseyi. Ama onun değil ki. Benim arkadaşım hediye etti bana bunu.
Hadi git bana kahve al gel.
Kahve mi? Bu saatte mi?
Kahvenin saati mi olur? Git al gel diyorum.
Ama dışarıda çok yağmur yağıyor. Motoru zor kullandım zaten. Tekeri kayıyor.
Bizi ilgilendirmez. Ya çık ya da bugün ahırda kalırsın.
Ahırda mı?
Evet ahırda canım. Beğenemedin mi? O olmayanlar bile var. Hem senin gibi hayvanlar ahırda kalmalı. Hadi çık. <laughs> Kızım ya. Böyle lafları nereden buluyorsun? Hadi bakayım çık.
Peki. E bu dükkan kapanmış. Şimdi bulamazsam da bir sürü laf söylerler bana. Ben ne yapacağım? Nereden bulacağım? Diğeri de çok uzakta. Ta petrolün orada. Gece gece oraya gidemem ki. Ne yapacağım ben şimdi? Allah'ım bana yardım et. Bugün bir de hava yağmurlu. Evden kovulmak istemem. <coughs> Siz iyi misiniz? İyi misiniz?
Rahatsız etme beni ya. Çekil başımdan.
İ- iyi misiniz? Burada yağmurda neden uyuyorsunuz? Kalkın.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Niye rahatsız ediyorsun beni? Sen kimsin? Ben neredeyim?
Nasıl yani? Beni tanımıyorsunuz ama siz kimsiniz asıl?
Ben... Ee, ben kimim? Ne oldu bana? Neredeyim ben?
İyi misiniz siz?
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum kendimle alakalı. Ne oluyor bana?
N- neden? Bir yere mi başınızı çarptınız? Burada bir yerde. Bir şey mi oldu?
Bilmiyorum ne olduğunu.
T- tamam ben polisi arayayım. Belki birisi size zarar verdi. Bir şey oldu.
Polis mi? Hayır hayır istemez. Bir şeyim yok. İyiyim ben.
O zaman doktora gidelim. Hadi.
Bak doktorun da dediğine göre sanırım sen bir kafa travması geçirmişsin. O yüzden ailene hiçbir şeyini ismini hatırlamıyorsun. Ama geçici bir durummuş. Zamanla hatırlayabilirmişsin.
Ee, ben ne yapacağım şimdi? Ben tek başıma kalamam.
Ama burada bir süre yani kimliğin tespit edilene kadar kalabilirsin.
Hayır hayır, burada kalamam ben. Beni yalnız bırakma. Ben korkuyorum. Ben hiç yalnızlığa alışkın biri değilim sanırım.
Ama benim seni götürecek bir evim.
Lütfen. Yalnız kalamam diyorum sana. Gitmeliyim. Seninle gideyim. Lütfen. Sana güveniyorum. Yanında olayım. Hiçbir şey yapmam. Lütfen.
Ama
Lütfen beni yalnız bırakma.
zaten ileride üniversite için biriktirdiğim paranın bir kısmını da bu hastaneye ödedim. Tamamen evden kovulursam hiç param yok. Ne yapacağım ben şimdi? Ama onu da yalnız bırakamam böyle.
Lütfen. Polisten haber gelene kadar seninle kalayım.
Peki. Gel.
Oley! İyi kalpli bir meleksin. Hadi gidelim.
<laughs> Keşke teyzemler de senin düşündüğün gibi düşünse. Ben şimdi ne yapacağım?
Ne konuşuyorsun?
Hiç. Hiçbir şey. Senin burada inmen gerekiyor. Ben seni eve alacağım sonra, tamam mı?
Tamam.
Sakın kendini belli etme. Saklan orada.
Tamam tamam.
Nerede kaldın sen? E, teyze ben iki tane kahve yerine gittim. Ama ikisi de kapalıydı. Yağmurlu olduğu için de geç kaldım. Özür dilerim. Defol, yalan söyleme. Sen bir işler karıştırdın. Anne bu kesin erkeklerle buluşuyor. Hayır teyze, öyle bir şey yapmadım. Buluşuyorsundur sen. Çık ahırda kal. Defol. Teyze. Çık dedim. Senin yerin orası. Aynen senin yerin orası. Defol git. İğrenç pislik. O elbiseyi çıkarıp gitsin anne. Ama teyze bu benim. Çıkar dediysek çıkar. Peki teyze. Çıkarıp gidiyorum. O elindeki ne? Şey, yastık kılıfım teyze. Bunu almama izin ver. İyi, hadi al bakalım. Bu kadar iyilik de sana yeter. Yarın da paranı getir. Peki teyze. Hadi kızım biz de yatalım. Aynen anne yatalım. Bu hamam böceği de gittiğine göre rahat bir uyku çekeceğim. Bu hamam böceğinden kurtulduk. Zaten biraz daha parasını yiyelim. Daha iyi kurtulacağız. Of anne, artık o bizim hayatımızdan çıksın gitsin. Hep onunla ilgileniyorsun. Ben senin kızın değil miyim? Aa, sen benim kızımsın tabii kızım. Ondan kurtulacağız. Biraz daha borçlarımız var. Onları da çalışarak ödesin, kurtulacağız. Umarım anne. Işıkları kapattıklarına göre uyudular sanırım.
Hey. Orada mısın?
Bu ne ya? Çok korkunç burası.
Ne yapalım beyefendi? Bu kadar var elimizde.
Of ya, ben hiç beğenmedim burasını. Bir kere güzel bile durmuyor. Ne biçim bir mahalle burası?
Hayırdır, İngiliz kraliyet ailesinden mi geliyorsunuz siz? Benim elimde bu kadar. Sessiz ol.
Niye? Ne olacak? Yoksa hayaletler mi çıkar? Çocuk hikayelerine mi inanıyorsun?
Hayaletler değil ama iki tane hayalet var. İnsan görünümlü. Onlar seni görürse beter ederler. Sessizce beni takip et.
Ne? Burada mı kalacaksın?
Kalacağım değil, kalacağız.
Ben imkansız burada kalamam.
Sen kimsin bilmiyorum ama şu hafızan bir an önce gelsin. Başıma bir de sen dert açacaksın var ya benim. Benim elimden bu kadar geliyor. Sen bilirsin.
Ben bu kıyafetlerle mi yatacağım? İmkansız. Bunları istemiyorum.
Arkaya bıraktım kıyafet.
Arkaya bıraktın mı?
Evet.
Arkanı dön.
Sanki meraklınım ben senin ya. Yardım ettiğime pişman etti şu anda.
Ben asla bunu giymem.
Neyi var? Çok güzel. Ya ne yapıyorsun? Üstünü giyin çabuk.
<laughs> Tamam tamam. Tamam, dönebilirsin artık. Bu ne hem de? Ben bunu mu giyeceğim?
<laughs> Bence harika olmuş.
Ben bunu giymem. Bu ne biçim bir şey? Güzel bile değil. Kumaşı da berbat.
Bence senin düşünmen gereken şey hafızanı bir an önce hatırlamak. Beni rahatsız etme. Giyinmek istiyorsan normal kıyafetlerine yatarsın.
Ya bu ne iğrenç. Benim bu güzel vücuduma bu yakışmadı.
Artık uyuyacağım. Sen de uyu.
Ben kimim ve neredeyim? Burası çok garip bana. Şşt, uyudun mu?
Uyuyacağım izin verirsen.
Şey, burada böcek falan var mıdır acaba?
Ha, vardır vardır.
Ne? Var mıdır? Ben korkarım. Yok, burada yatamam ben.
Şaka yapıyorum. Yok, yat lütfen. Burada böcek falan yok. Ben buraları ilaçlıyorum zaten. Ve lütfen sessiz ol artık. Uyumak istiyorum. Sabah çalışmam lazım.
Çalışman mı lazım? Beni yalnız mı bırakacaksın?
Uyu artık.
Peki.
Hey, uyan artık. Hey, uyan artık diyorum.
Öf, beni uyandırmayın demedim mi size?
Ulan bu kim ya? Niye bu kadar egolu davranıyor? Kalkması lazım teyzemgil uyanmadan. Uyan diyorum sana, uyan.
Ne oluyor ya? Beni uyandırmayın demedim mi?
Ne diyorsun sen ya? Kimi uyandırmayın dedin sen?
Of, hatırlamıyorum. Ne oldu? Neden uyandık?
Hemen çıkmamız lazım. Sen önden çıkman lazım. Teyzemgil bir on dakika on beş dakika sonra uyanırlar. Benim işe gitmem lazım. Benimle geliyorsun.
Ben de mi?
Evet sen de. Sakın orada etrafta duracaksın. Sakın orada patronuma bir şey belli etme. Tamam mı?
Neden herkesten bu kadar korkuyorsun? Korkacak bir şey yok.
Emin misin? Hadi üzerini değiş. Bekliyorum seni.
Tamam.
Sen hemen bahçeden çık. Beni bekle dışarıda. Hey, ne oluyor orada? E, teyze? Kimle konuşuyorsun sen sabahın köründe? E, kimseyle konuşmuyorum teyze. Kendi kendime öyle e, doğayla, doğayla konuşuyordum. Ha, aptal. <laughs> Doğayla konuşuyormuş. Cevap da veriyor mu bari sana? Ha? Teyze dalga geçmesen. Sus be. Sen dalga geçip geçmeyeceğimi sana mı soracağım? Akşam gelirken yazacağım mesajdaki siparişlerimi getir. Ama teyze benim o kadar param yok ki. Geçen de vermiştim ya size. Sen bu evde yaşıyorsun kızım. Mecbur vereceksin. Vermeyeceksen defolup gidersin evimden. Çık. Anne kahvaltımı hazırla. Tamam geliyorum kuzum. Hazırlayacağım kahvaltını.